Betül, Betül, şu ekran çevirmeyi aç.
Gençlik Kurultaylarımız Eskişehir Türk Ocağı bünyesindeki Milli Mefkure Mektebi'nin 2 yıllık eğitim programının ardından mektep mezunlarının hazırladıkları tebliğler ile birlikte Eskişehir dışından da katılımcıların başvurularının değerlendirilmesi. Bu yılki o kurultayımızda 4 oturumda toplam 17 tebliğ sunulacak ve akşam saatlerinde yapılacak değerlendirme oturumu ile kurultayımız sona erecektir.
Ekran döndürmeyi açsana. Bir de şunu sessiz al.
Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş aziz şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Korkmaz bu şafak. Telefonu.
Kıymetli misafirler, şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere sözü Türk Ocakları Eskişehir Şubesi Gençlik Kolları Başkanı Furkan Özcan'a bırakıyorum.
Ay sen.
Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle bu yıl 10.sü düzenlenen Gençlik Kurultayımızın bir parçası olmaktan iftihar ederim. Ayrıca 2 yıl boyunca Mefkure Mektebi'nde bizlere eğitim veren, gayeleri yalnızca daha aydın, daha erdemli ve Türk milletinin dertlerine derman olabilme yetisine sahip bir Türk gençliği inşa etmek olan akademisyenlerimize, yolbaşçımız, şube başkanımıza, yönetim kuruluna, şahsiyetleriyle örnek teşkil eden ocaklı büyüklerimize ve bu yolculukta birlikte yürüdüğümüz ülküdaşlarıma teşekkür bir borç bilirim. Bu yıl kutlu dergahımızda, hocamızın deyimiyle adı konulmamış tekkemizde öğrencilerimiz oryantiring ve benzeri spor faaliyetleriyle bulundukları çevreyi tanımayı, bu gibi etkinliklerde hedeflenen ekip çalışması hususunda mahir olmayı, perşembe sohbetleri ve gençlik sohbetleriyle fikirlere akıl yormayı, kendilerini daha iyi ifade edebilmeyi ve aynı dertlerle müzdarip akranlarıyla istişare edebilmeyi, felsefe sohbetleriyle büyük filozofları bakış açılarını öğrenip idrak yeteneklerini geliştirmeyi, şiir geceleriyle yine ocaklı bir şair olan Mehmet Ali Kalkan ağabeylerinden Türkçülerin fikir hayatlarını şekillendiren, tavizsiz ve şerefli dava adamlığını bizlere öğreten Nihal Atsız'ın, Anadolu'nun toprağını, insanını en iyi betimleyen şairlerden olan Abdurrahim Karakoç'un, Yavuz Bülent Bakiler'in epik ve lirik şiirlerini dinleyip Türk edebiyatını daha iyi tanımayı, Türk müziğinden esintiler programı ile beste ve güfteler aracılığıyla Ötüken'den İstanbul'a seyahati, Türk musikisinin hazını yaşamayı öğrenmişlerdir. Böyle bir akademide eğitim gören bu neferler, birçok vatandaşımızın hakka yürümesine yol açan asrın felaketi depremden sonra hocamızın önderliğinde ilimizde olan ve gençlerin gönüllü olarak bulunduğu yardım faaliyetlerini koordine edip bizzat içinde bulunmuşlardır. Bu refleks ile gençlerimiz Anadolu irfanını ve insan olmayı ne kadar hazmettiklerini göstermişlerdir. Biz ocaklı gençler olarak değerli büyüklerimizin önderliğinde ailemizin, mahallemizin, şehrimizin, ülkemizin, Türk'ün ayak bastığı her karışın, Türk'ün türkü çığırdığı her dağın ve dahi cümle Türk yurtlarının dertlerini tespit eden, acılarını yüreğinde hisseden ve bu dertlerin devasını mazide, Türk büyüklerinin refleksinde, günümüzün dava adamlarının adanmışlığında ve çağın ilerisini gören bilim adamlarımızın ışığında aramaktadır.
Böyle büyük bir iş ile muvazzaf bu gençlik, Türkistan'da Alaşorda'yı, Anadolu'da İttihat ve Terakki'yi, Enver'i, Talat'ı, Başkurdistan'da Zeki Velidi Togan'ı, Ot diyarında Elçi Bey'i, Doğu Türkistan'da Osman Batur'u, Kırım'da Gaspıralı İsmail'i ve dahi nice mücadele neferlerini tetkik edip davalarını hazmetmişlerdir.
Betül senin ben telefonunu.
Turan hasretiyle yandığını bildiğim kıymetli büyüklerim, sizi temin ederim, bu hasreti dindirmek için Tanrı dağlarına, Mavera Ünnehir'e gitmenize mahal yok. Birazdan bildirilerini sunacak olan ocaklı kardeşlerimin yüzlerine baktığınızda Turan'ı göreceksiniz. Teşekkür ederim.